Merhaba, ben Profesör Doktor Esin Korkut, Medipol Mega Üniversitesi gastroenteroloji doktoruyum. Bugün sizlere e, çölyak ve gluten hassasiyeti konusunda kısa bir bilgilendirmeye çalışacağım.
Çölyak hastalığı nedir? Gluten intoleransından farkı nedir?
E, çölyak hastalığı hepimizin bildiği gibi glutene karşı hassasiyet. Gluten nerede bulunuyor? Arpada, buğdayda, çavdarda ve nadir olarak da yulafta olduğunu bilmekteyiz. Kısaca basite indirgemek gerekirse e, glutenle karşılaşıldığında içerisinde gluten denilen bir proteine karşı bağışıklık sisteminin alevlenmesi. E, kişi glutenle karşılaştığında bağışıklık sistemi harekete geçmekte. Böylece ince bağırsaklarında e, villus denilen parmaksı çıkıntıların harabiyeti ve takip eden mekanizma vitamin, besin, e, emilim bozukluğu yani malabsorpsiyon denilen bir e, sendroma yol açmakta. Çölyak hastalığı otoimmün bir süreçtir ve ömür boyu oluşan bir hastalıktır. Gluten intoleransı da glutene karşı gene bir hassasiyet mevcuttur. Ancak buradaki farkı otoimmün bir hastalık değildir. E, bu şekilde bir harabiyeti aslında görmüyoruz. Çölyak hastalarında tanı kriterlerimiz, hastalarımızın bazı özel kan tetkiklerine bakıyoruz. Bunun dışında endoskopik olarak ince bağırsak biyopsisi alabiliyoruz. Yine çölyak hastalarımızda genetik testlerine bakabiliyoruz. Ancak gluten hassasiyetimizde böyle ciddi testlerimiz maalesef henüz yok. Bunları daha çok sorgulama yöntemiyle gluten aldıktan sonra şikayet varlığına göre ayırıcı tanıya ilerlemeye çalışıyoruz.
Gluten aldıktan sonra vücutta ne olur? Hangi belirtiler görülür?
Çölyak hastalarında glutene karşı harabiyet meydana gelir vücudunda e, ve buna bağlı semptomlar gelişecektir. Çölyak hastalığı çocukluktan başlayan, hatta erişkinlerde görebileceğimiz bir hastalık olup çok farklı mekanizmalarla, semptomlarla karşımıza çıkabilmektedir. Ee, en basitinden sanki huzursuz bağırsakmış gibi karında şişkinlik, huzursuzluk, kabızlık, ishalle karşılaşılabileceği gibi e, daha ileri vakalarımızda demir eksikliği, karaciğer fonksiyon testlerinin bozukluğu, e, kemik erimesi, vitamin, minerallerin eksilmesine bağlı olarak hatta kadın doğum polikliniklerine giden infertilite vakaları, nörolojik problemler, migrenler, e, anksiyete problemleri, e, hatta tedavi edilmeyen çölyak hastalarımızda lenfoma kadar ciddi kanser vakalarına kadar ilerleyebilmektedir. Gluten intoleransı daha hafif seyretmekte. Bu denli metabolik bir sorunla karşı karşıya kalmıyoruz. Ancak hasta glutenle karşılaştığında karında şişkinlik, huzursuzluk, yine anksiyete, odaklanma problemleri, stres gibi semptomlarla karşımıza çıkabilmekte. Yine çok sık karşılaştığımız diğer bir semptom da ishal ve kabızlıkla hastalar karşımıza çıkabilmekte.
Gluten hassasiyeti olan biri yanlışlıkla gluten tüketirse ne yapmalı?
Gluten maruziyetinde akut semptom tabii ki beklemiyoruz. Ancak bir çölyak hastası gibi bir vaka, e, ömür boyu tüketmemesi gerektiğini zaten bilmekte. Ancak gluten hassasiyeti olan kişiler gluten aldıktan sonra karında şişkinlik, huzursuzluk, kabızlık, ishal gibi şi-, şikayetlerle karşı karşıya kalabilmekte ve vücudundaki o gluten gidene kadar da şikayetlerine devam edecektir. Doğal olarak hasta semptomatik tedavileri aslında yapması gerekecek. Örneğin karında şişkinlik, rezene çayı, kekik çayı, zencefil gibi daha bitkisel böyle, e, çaylarla kendisini rahatlatabilir. Kabız gibi semptomlarında gene lif tüketimini arttırabilir, su alımını arttırabilir. E, belki diyet, des, e, biraz istirahat onu rahatlatacaktır. İshal gibi vakalarımızda sıvı alımını arttırabilir, bu süreçte lifini azaltabilir. Ancak bu semptomlar daha yoğunsa ve bu basit yöntemlerle eğer gideremiyorsa o zaman en yakın sağlık kuruluşuna bir hekime başvurması gerekecektir.
Glüten hassasiyeti olan herkes çölyak hastası mıdır?
Ee, güzel bir soru. Gluten hassasiyeti olan her hasta elbette ki çölyak hastası değildir. Çünkü çölyak hastası otoimmün bir süreçtir dediğim gibi ömür boyu sürmekte. Doğal olarak onların tedavi yaklaşımları, metabolik serumları çok farklıdır. Her gluten hassasiyeti bir çölyak hastası değildir.
Gluten intoleransı başka hastalıklarla karışır mı?
Gluten intoleransının dediğim gibi çok farklı semptomları var. Bunlar nelerdir? İşte karında şişkinlik oluyor, kabızlık oluyor, ishal oluyor. Ve biz bunları biliyoruz ki özellikle huzursuz bağırsak semptomları da aynı semptomlarla karşımıza gelebiliyor. Bu hastalarımızın da karında şişkinlikleri var, kabızlık var, ishal var. Ee, özetle irritable bağırsak sendromu ya da diğer adıyla huzursuz bağırsak en çok karıştırdığımız semptomlardan bir tanesi. Bir diğeri laktoz intoleransı. Hasta süt aldığında ciddi karında şişkinlik, ishal ataklarıyla gene karşılaşabilir. Ayırıcı tanımızda mutlaka laktoz intoleransı, fruktoz intoleransı da mevcuttur.
Tanı konduktan sonra tamamen glutensiz yaşamak neden bu kadar önemli?
Tanı konduktan sonra glutensiz yaşam neden önemli? Özellikle çölyak hastaları ömür boyu diyet yapmak zorundalar. Çünkü gluteni hayatlarından çıkardıklarında ince bağırsaklarındaki o yapısal değişimler hepsi düzelmekte. Özellikle çocuk hastalar büyümeyi yeniden yakalayabilmekte, yeniden kilolarına erişebilmektedirler. Bu nedenle çölyak hastalarında ömür boyu kesinlikle glutensiz gıda öneriyoruz. Arpa, buğday, yulaf ve çavdarın bulunduğu gıda ürünleri hayatlarından çıkartıyor. Onun yerine farklı gıdalarla, e, takviye ürünleriyle, e, beslenmelerini düzenliyoruz. Gluten hassasiyeti aslında bu konuda farklı görüşler mevcut. Bu hastalar gerçek çölyak hastası değiller. Otoimmün bir süreçleri yok. Vücutlarında ciddi kalıcı hasar mevcut değil.
Biz bu hastalarımıza geçici diyet öneriyoruz. Bazı hastalarımıza sekiz hafta gibi bir süre ya da bir yıl, iki yıl kadar diyet önerdikten sonra kontrollü diyet açımını öneriyoruz. Eğer hasta gluteni tolere etmeye başlıyorsa düşük dozda gluteni alabilirler. Çünkü gluten hayatımızda olmaması gereken bir şey değil. Aksine faydaları olduğunu bildiğimiz ürünlerden, protein ürünlerinden. Özetle gluten intoleransını ömür boyu diyet değil, kontrollü açılıyoruz ama çölyak hastalarında ömür boyu diyet öneriyoruz.
Glutensiz beslense de hala şikayeti olan hastalarda sebep ne olabilir?
Glutensiz besleniyor. Hastamızın çölyak hastası olduğunu biliyoruz. İlk önce sorguladığımız ilk soru, gerçekten diyetinize uyuyor musunuz? Çölyak hastasının tanısını koyarken biz bazı serolojik testler kullanıyoruz. Gluten hassasiyetimizde maalesef böyle testlerimiz yok. Daha çok diyetle hasta cevap veriyorsa, şikayetleri geçiyorsa anlayabiliyoruz ama çölyak hastası diyet yapmadığını biz seroloji testlerinden anlıyoruz. Doğal olarak ilk sorumuz gerçekten diyet yapabiliyor mu? Diyetini yaptığından eminsek öyleyse çapraz bir bulaş mı var diye bakıyoruz. Çapraz bulaşta hastalarımızın çok dikkat etmesi gerekiyor. Örneğin kesme tahtalarına bulaşmış bir gluten bile kişiyi aslında hastalığını geri getirebiliyor. O yüzden mutlaka iyi bir diyetisyen, iyi bir beslenme uzmanıyla hastanın diyetini ayarlamaya çalışıyoruz. Hasta diyetini yapabiliyorsa farklı bir hastalık altta olabilir. Eşlik eden irritable bağırsak sendromu olabilir, huzursuz bağırsak olabilir. Bizim bu çölyak hastalarımızda özellikle laktoz intoleransı, fruktoz intoleransı çok fazla bulunmakta. Süt süt ürünlerine karşı bir hassasiyeti var mı? Buna bakıyoruz. Fruktoz özellikle meyve şekerine karşı hassasiyet atlanıyor ama mutlaka e, gözlüyoruz. Ve ileri dönem çölyak hastalarımız var. Altta yatan lenfoma olabilir. O zaman çok detaylı e, çalışmalarımızda hastalarımız niye yanıt vermiyor diye mutlaka araştırıyoruz.
Gluten hassasiyeti olan çocukların büyümesi etkilenir mi?
Çölyak hastası çocuklukta başlayan ama bizim erişkin dönemde de karşılaştığımız hastalıklardan bir tanesi ve çocuklar özellikle büyüme, gelişme geriliğiyle hekimlerine başvurmaktalar. Doğru tanı konduğunda, doğru diyete başlandığında çocukların hızlıca akranlarını yakaladığı, kilolarına ulaştığı, boylarının uzadığını bilmekteyiz. Ancak diyetin de ömür boyu yapması gerektiğini tekrar vurguluyor.
Gluten hassasiyeti sinir sistemini etkiler mi?
Bugün yapılan çalışmalarda gluten hassasiyetinin sinir sisteminde etkilediği bazı nörolojik hatta psikojenik hastalıkların altta yatan nedenlerinden biri olduğu gözlemlenmeye başladı. Özellikle anksiyete ve depresyon günümüz hastalıklarından bir tanesi. E, kişilerin odaklanma bozukluğuna neden olabiliyor. Bunun dışında hastalarda migren ataklarına, şiddetli baş ağrılarının altta yatan bir nedenin gluten hassasiyeti olabileceğini biliyoruz. Yine periferik nöropati, ellerde ayaklarda uyuşmaların bir nedeni de gluten intoleransı ya da gluten hassasiyeti olabiliyor. E, buna da bu dikkatle bakmak gerekir.
Gluten hassasiyeti geçici midir, ömür boyu mu sürer?
Çölyak hastalığı bir hastalıktır. Kronik otoimmün, ömür boyu süren bir hastalıktır ve ömür boyu sürer. Diyette ömür boyu yapmak zorundayız. Gluten hassasiyetinde farklı görüşler mevcuttur. Ee, geçici olabilir. Ee, bu hastaları biz aslında hastayla tartışarak ilerliyoruz. Ee, hastanın en az sekiz hafta bir diyet yaptıktan sonra semptomlarında belirgin bir düzelme varsa, şişkinlik, kabızlık, ishal atakları, hastamıza kontrollü bir şekilde gluten alımını öneriyoruz. Eğer düşük dozda bir gluten alımında hastanın semptomlarında herhangi bir gelişme olmuyorsa, ilerlemiyorsa hasta düşük dozda devam edebilir. Aksi halde bu hastalarımızda ömür boyu diyet önermekteyiz. Arpa, buğday, çavdar bizim hayatımızın olmazsa olmazlarından ve gluten gerçekten hayatımızın bir parçası gibi görünmekte. Ancak bugün biliyoruz ki glutene olan hassasiyeti olan hastalarımızın, e, böyleyse, e, hastalarımızın karında şişkinlik, huzursuzluk, kabız, ishal gibi yakınmaları varsa, hatta baş ağrısı, migren atakları mevcutsa bir gluten hassasiyeti olabilir mi diye en azından bir hekimlerimize başvurmamızda fayda var. Sağlıklı günler dilerim.